Başkanım, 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 bir durun böyle bir gel.
Mustafa Başkanım. Mustafa Başkanım. Mustafa Başkan burada.
Emir abi, gel buraya.
Pardon, bir müsaade eder misiniz? Şundan bir tane alabilirim.
Problem yok. Ha, o da problem. Urfa seninle gurur duyuyor. Urfa seninle gurur duyuyor. Lütfen biraz daha açalım.
Sayın Bakan, buradan bir açıklama alabilir miyiz sizden?
Baş.
Biraz kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Uzun bir aradan sonra Şanlıurfa'ya geldiniz. 8 aydır yoksunuz.
6 ay.
Sizi çok özledik, evet.
Ben de özledim.
Evet.
Ben de özledim.
Bir yoğun bir kalabalık var.
Sağ olsunlar.
Her zaman olduğu gibi ilgi yoğun.
Allah onlardan razı olsun.
Neler söylemek istersiniz?
Valla çok mutluyum. Hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Hemşerilerim bu zamana kadar beni hiç yalnız bırakmadılar. Ben ölünceye kadar da onlarla beraberim. Allah hepsinden razı olsun.
Bizler de senin yanındayız Sayın Bakanım.
Şanlıurfa Belediye ziyaret için geldiniz yoksa
Ziyaret.
Ama Büyükşehir'e istiyoruz seni, Büyükşehir'e.
Yani ziyaret, yani Özlemişiz, özlemişim ben. Özlem var. Yani Urfa benim bir parçam, ben de Urfalıların bir parçasıyım. Ben Urfa'nın her zaman hizmetkarı olan bir kardeşleriyim. Onlarla gurur duyuyorum, inanıyorum ki
Biz de seninle gurur duyuyoruz. Biz de Büyükşehir'e istiyoruz seni. Büyükşehir, Büyükşehir.
14 tane milletvekilimiz var. 14 tane. Bir tane babanın tırnağına değişmeyiz.
Aman aman.
Bir tane.
Tenezzül edip yüzümüze bakmıyorlar bakanım.
Aman aman aman.
Vallahi tenezzül edip yüzümüze bakmıyorlar.
Efendim, son olarak bugün gazeteciler günü.
Yani kutluyorum gerçekten hepinizi. Ben yakından takip ediyorum. Hepiniz benim çok saygı duyduğum arkadaşlarımsınız ve dördüncü kuvvet gerçekten. Yani siz güzel işler yapıyorsunuz. Yapmaya devam edeceğinize inanıyorum. Kutluyorum ve bütün gazeteci arkadaşlarımın gününü yürekten tebrik ediyorum.
Peki. Teşekkür ederim efendim. Sağ olun. Eyvallah.
Belki bir şey yeni seçilen başkanımız.
Hepinize saygılar sunuyorum. İyi ki varsınız. Emin olun 6 aydan beri gelmedim. Çok üzüntülüydüm. Tabii bazı nedenleri de var.
Az bir şey ön tarafa açın.
Ama bu demek değildir ki Ahmet Fakıbaba Şanlıurfa'dan ayrıldı. Asla. Ölünceye kadar ben Şanlıurfa'nın bana yaptığı iyiliği hayatım boyunca unutmayacağım. Şayet ben unutsam mezarda kemiklerim unutmaz. Eyvallah, eyvallah. Sizin sayenizde başhekim oldum, sizin sayenizde milletvekili, bakan, belediye başkanı ama ben de bu kardeşiniz olarak hep sizin emrinizde oldum. Gerçekten halkın hizmetkarı oldum. Hep halkla beraber, hiç ayrım yapmadan, bu çok önemli. Şu anda Türkiye'mizde hakikaten buna çok büyük ihtiyaç var. Herkesi kucaklayan, herkese eşit davranan, davranmaya çalışan, adil olmaya çalışan bir kardeşimiz olarak hep sizin hizmetkarınız oldum. Bundan sonra da bu hizmetkarla Allah'ın izniyle devam edeceğim. Ancak şudur arkadaşlar, ben Urfa'ya canımı vermezsem şerefsizim. Bakın çok samimi olarak söylüyorum. Ben bir şey beklemiyorum. Şu, kim yapmış ya? Urfalılar beni hep desteklediler. Allah onlardan razı olsun. Onun için hiç bu konuda benim şüphem yok. Urfalılar şu sıcakta, şu pazar günü pikniği bırakıp gelmişlerse demek ki hakikaten Urfa'nın aşkı bitmemiş. Valla Fakıbaba'nın aşkı da hiç bitmeyecek. Hiç bitmeyecek. Saygı sunuyorum. Sağ olun.